yeryüzündeki tüm güzel şeyleri içime çekip yok ediyormuşum gibi hissediyorum. Bu iş uzadıkça daha fazla can yanacak. Sanki aynı anda hem dünyanın en büyük mutluluğunu hem de en derin acısını yaşıyorum. Artık bitirelim bu işi. Bizim en büyük hatamız cevabı olmayan bir sorunun içinde çözüm aramak oldu. Eşref Rüya yeni bölümüyle geliyor. Kadir, farkında olmadan ateşle oynuyor ve kendi sonunu hazırlıyor. Eşref ise olayların perde arkasındaki gerçekleri ortaya çıkarmak için karanlığa doğru derin bir araştırmaya girişiyor. Kıskançlığının esiri olan Kadir, attığı her adımla dengeleri alt üst edecek. Bu karmaşanın ortasında Nisan artık Eşref'e karşı hissettiklerini daha fazla inkar edemeyecek. Eşref ise bastırmaya çalıştığı duygularla yüzleşmekten kaçamayacak. Rüya gerçeğe çok yakın. Ve Eşref'in kaderi artık sadece kendi ellerinde değil. Kaçırılmayacak bir bölümle Eşref Rüya çok yakında ekranlarda. Bölümü beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açın, ilk siz izleyin.